Düzce Üniversitesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı açılış törenine katılan AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Düzce programımız esnasında gelişen semptomlar sonucu yaptırmış olduğum kovid on dokuz test sonucum pozitif çıkmıştır. Durumum iyi, çok şükür. Doktorlarımızın tavsiyeleriyle tedavime evde devam ederek bu süreci atlatacağım inşallah. Dua bekler, dua ederiz ifadelerinde bulundu. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, mesleki eğitimde tarım bölümünü tercih eden öğrencilere pozitif ayrımcılık yapacaklarını açıkladı. Tarımda teknolojik yeniliklere dayalı uygulamaları öğrencilerle buluşturma hedefindeki tarım alanıyla birlikte Düzce'de de tarımda nitelikli gençler yetiştirilecek. Ülkemizdeki tarım sektöründe genç nüfusun önemine değinen Başkan Özlü, Düzce'mizin bereketli topraklarından tüm Türkiye'yi doyuracak tarım ürünleri yetiştirebiliriz. Bir yandan kurduğumuz Tarım Akademisi projesinin meyvelerini toplarken bir yandan da tarıma ilgisi bulunan öğrencilerimiz için yeni bir adım atıyoruz. Nitelikli ve toprağa hükmedebilen isimlerin Düzce'den de çıkmasını istiyoruz. Her alanda olduğu gibi tarım alanında da adımızı duyurabilmek amacıyla kendini tarım alanında geliştirmek isteyen hem ilimizin hem de ülkemizin tarım politikasına katkılar sağlayacak gençlerimize tarım bölümünü seçmeleri halinde çeşitli destek paketlerimiz olacak. Tarım bölümünü seçerek bilimin ışığında toprağı harmanlayan genç çiftçilerimiz tarımın geleceğine yön verecek ifadelerinde bulundu. Düzce Sağlık Müdürlüğü Atatürk Devlet Hastanesi'nde dil ve konuşma terapistleri Ayça Kurt ve Mehmet Ali Akay başta kulak, burun, boğaz ve psikiyatri poliklinikleri olmak üzere diğer polikliniklerden yönlendirilen hastalara akıcı konuşma bozuklukları, konuşma sesi bozuklukları, gecikmiş dil ve konuşma problemleri, yutma bozuklukları, ses bozuklukları, edinilmiş dil bozukluklarına yönelik değerlendirme ve tedavilerini gerçekleştiriyor. Düzce Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, dil ve konuşma terapisi poliklinik hizmeti dahilinde herhangi bir yaş sınırı şartı aranmadığını belirterek halkımıza hizmet verecek özellikli bir birim daha Düzce Atatürk Devlet Hastanemiz ailesine eklemiş olmaktan dolayı mutluyuz. Yeni göreve başlayan dil ve konuşma terapisti arkadaşlarımıza hoş geldin diyor, görevlerinde başarılar diliyorum ifadelerini kullandı. Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren Çocuk Üniversitesi ders başı yaptı. Çocukların eğlenerek öğreneceği Çocuk Üniversitesi'nin açılışına ünlü sanatçı Metin Şentürk de katılım sağladı. Çocuklarla şarkılarını seslendiren Şentürk, hepimizin öğretmenleri bizleri buraya getiren öğretmenlerimizi yürekten kutluyorum. Ben çocukların olduğu her yerdeyim. Gelecek senelerde bizleri yönetecek, geleceğimiz olan çocuklarla beraberim ifadelerini kullandı.
Sistem.
Fine, thanks and you?
Thank you, I'm fine too. How old are you?
Yaşın kaç?
I am
I am nine.
nine. Very good. Playing football? Yes or no?
Yes, I do.
Yes, I do. Very good. Do you like
Sevgili velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz.
Kızlar ten rengine de boyayabilirsiniz göz kısmını.
Tamam olsun, sonra hatırlarım. Peki güneş kim? Güneş. Ee, peki güneş ne yapıyor bizi? Sonra? Hoş geldik. İyi ki burada bir aradayız. Tamam. Bir şarkı söyleyelim. Yavrularımız belki bizim şarkılarımıza biraz uzaklar ama sonuçta şarkı şarkıdır ya. Hadi bakalım buyurun. Evet, verin ey gidi koca dünyayı bir hareketlenelim. Sonra sohbet edeceğiz. Ben ondan sonra çocuk çağırmak istiyorum bir iki tane yanıma. Mikrofonda onlarla sohbet etmek istiyorum. Hayallerimi duymak istiyorum. Düşüncelerini çocukça anlatımlarını, artık çocuk kalmadı biliyorsunuz. Çocuklar konuştuğu zaman öyle bir dünya doğuyor ki. Hadi bakalım eller de gelsin. Buyurun.
Dünyanın gam içinde, yaşanılmaz gam içinde. Biri gelir, biri gider, dünyanındır gam. Adam yüklü. Söyle söyle, fani dünya dert yüklü.
Bravo, bravo.
Dünyanın gam içinde yaşanılmaz. Adam yüklü. Söyle söyle, fani dünya dert yüklü. Ey gibi koca dünya gam yüklü. Söyle söyle, fani dünya dert yüklü.
Ne demek? Tamam, şöyle yapalım bunu. Okula gidiyoruz bir şeyler öğrenmek için, doğru mu? Tamam. Sen burada güzel şeyler öğreniyor musun? Ne olmak istiyorsun Alper?
Subay.
Subay. Çok güzel. Neden?
Ee, bu vatanı Atatürk bizlere miras bıraktı ve ben bu vatanı korumak benim boynumun borcudur diye düşündüğüm için subay olmak istiyorum.
Alkışlayalım mı bunu? Güneş demin sen çiçek verenlerden biri değil miydin?
Evet.
Seni tanıdım Güneş. Bak nasıl tanıdım seni?
Bilmem.
Ay, oy, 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 oy. Peki Güneş, kaç yaşındasın?
Ee, sekize gidiyorum.
Yedi, sekiz.
Düzce'de yediği fazla bal nedeniyle fenalaşan ve tedavisinin ardından doğaya salınan ayıya sosyal medyada yapılan oylamada Bal Kız ismi uygun görülmüştü. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan açıklamada Bal Kız'ın doğada görüntülendiği ve durumunun gayet iyi olduğu belirtildi. Hayvanları Koruma Günü etiketiyle yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Meşhur ayımız, sevimli kızımız Bal Kız doğada evinde görüntülendi. Kendini özletme Bal Kız. Düzce Belediyesi Hayvan Konuk Evi çocuk sesleriyle çınladı. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü kapsamında konuk evini ziyaret eden yüzlerce öğrenci eğlenceli bir gün yaşarken aynı zamanda da hayvanlarla birebir iletişim kurarak can dostlarla kucaklaştı. Hayvanları Koruma Günü etkinlikleri kapsamında konuk evinin ilk ziyaretçileri İ M K B Lisesi öğretmen ve öğrencileri oldu. Belediye Başkan Yardımcısı Oya Kocaman'la Hayvan Konuk Evi idarecileri tarafından karşılanan öğrenciler atık malzemelerden yaptıkları köpek kulübelerini konuk evine teslim ettiler.
Burada ne yapıyor? Sokak hayvanı nedir? Hayvana nasıl yaklaşılır? Onun şeyini Çivi yamultma bak, karizmayı sarsma.
Katı atık toplama belgesi olmayan ve gece saatlerinde trafiğe çıkma kuralını ihlal eden çekçek sürücülerine denetim gerçekleştirildi. Düzce Belediyesi, Zabıta Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin düzenlediği denetimlerde ehliyetleri olmayan sürücülerin araçları trafikten men edildi. Hal Kavşağı'nda gerçekleşen denetimde ekipler araçları durdurarak kapsamlı arama yaparken hem ehliyeti olmayan hem de katı atık toplama lisansı olmayan sürücülerin araçlarını çekici yardımıyla yedi Emin Otoparkı'na çekti. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü trafikte büyük sorun oluşturan ve katı atık toplama saatlerine uymayan çekçek sürücülerine izin vermeyeceklerini bir kez daha belirttiler.
Düzce'de geçtiğimiz Haziran ayında meydana gelen sağanak yağışlarla Kaynaşlı ilçesinde birçok köy yolunda çökme ve heyelan meydana geldi. Yollardaki düzenlemeler için çalışmalarını sürdüren Kaynaşlı Köylere Hizmet Götürme Birliği ve Düzce İl Özel İdaresi ekipleri muhtemel heyelan bölgelerinde yol yapım, dolgu ve asfalt serme çalışmalarını sürdürüyor. Kış ayları öncesinde yolların hizmete girmesi için çalışmaların yapıldığı bölgeleri de ilgili kuruluşların temsilcileri de ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Dipsiz Göl, Bıçkıyanı, Hacı Azizler, Altınköy, Yeniyurt grup yollarında oluşan heyelanları ve yapılan çalışmalar tek tek incelenirken ekipler kış ayları öncesinde yolları hizmete açmayı planlıyor. Edinilen bilgiye göre Bolu'nun içme suyu olarak kullanılan Gölköy Baraj Göleti'nde düzenlenen Türkiye Sportif Sazan Balığı Yakalama Yarışması öncesinde göl çevresinde keşif yapıldı. Keşifte sazan balıklarının suyun üzerinde hareketsiz şekilde durduğu ve ölü olarak kıyıya vurduğu görüldü. Balık ölümlerinin artması üzerine yetkililer inceleme başlattı. İl Tarım Müdürlüğü yetkilileri sudan numune alarak incelemek üzere laboratuvara gönderdi. Gölün kıyısına vuran balıklarsa ekipler tarafından toplanarak ölüm sebeplerinin belirlenebilmesi için incelemeye alındı.
Cuma günü akşam bir kısım böyle suyun kenarında biraz ilerisinde e, halsiz yüzen balıklar tespit ettik. Gördük. İl Tarım Müdürlüğü ile beraber tabii. Sadece biz değil. Belki bir iki tane gözümüze ölmüş balık ilişti ama bu klasik, yani bizim amatör balıkçıların hepsinin gördüğü şeyler. Göl kenarında ya bir iki tane görebilirsiniz ölmüş balık. E, cumartesi sabahı şamandıralarımızı e, dikeceğiz. Açıklara dikiyoruz. üç yüz metre açıklara avlanmak için. O esnada İl Tarım Müdürlüğümüzle beraber, e, tekneyle beraber suya girdiğimizde yoğun bir balığın böyle halsiz olduğunu, e, ölümün çok fazla olmadığını ama halsiz bir vaziyette balıkların yüzdüklerini tespit ettik, gözlemledik. E, balıklardan ve sudan numune aldılar cumartesi günü İl Tarım Müdürlüğümüz. E, Pazar günü sabahleyin saat dokuz on gibi yarışmacılar gelmeye başladı. Pazar günü saat on ikide kura çekimi yaptık ama tabii bu iyice yoğunlaşmaya başladı. E, su kenarında yüzen balıklar ve çok dikkatimizi çekti. Ufak balık yok. Hepsi e, büyük. yedi kilo, altı kilo, beş kilo civarında balıklar. Öl, öl, ölen de var ama ölmek üzereler. Evet, yani e, nefes alışverişlerinde oksijen konusunda sıkıntıları var. E, tabii bilmiyoruz ne olduğunu. Tahlile gönderdik. Tahlil sonucuna bakacağız.
Büyük bir zevkle, büyük bir coşkuyla geldik buraya ama maalesef böyle bir talihsiz durumla karşılaştık. Diğer ekiplerin olduğu gibi bizim de biraz moralimiz bozuldu. Hem balıkların ölümü, bizim için önemli olan o zaten. Ama dediğim gibi yani çok talihsiz bir durum. İşte e, akşam saatlerinde işte oltalarımızı açarken, işte organizasyon şeylerini yapar, uğraşırken büyük balıkların kenarda olduğunu görmeye başladık. Bu durum çok normal bir durum değil çünkü balık, sazan balığı, özellikle sazan balığı ürkek bir hayvandır. Yani
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Düzce Cam Düzce Spor sahasında yirmi iki maçlık yenilmeme serisini yirmi dört Erzincan Spor karşısında aldığı iki sıfırlık yenilgiyle bitiren, geçtiğimiz hafta ise Menemen Spor deplasmanında doksan artı dörtte yediği golle iki iki berabere kalan Kırmızı Lacivertli ekip galibiyet hasretine son verdi. Düzce Cam Düzce Spor sahasında ağırladığı Isparta otuz iki Spor'u üçüncü dakikada Yasin Ozan'ın kaydettiği golle bir sıfır mağlup etti. Bu skorla ligde bir maçı eksik olan Düzce Cam Düzce Spor yedi maç sonunda puanını on dörde yükselterek üçüncü sıraya yükseldi. Konuk Isparta otuz iki Spor ise